Selamünaleyküm arkadaşlar. Bayramın ikinci gününden herkese selamlar, sevgiler, saygılar. Böyle bir Yenicoba Kuşça yolunda giderken şöyle güzel bir manzara gördüm. Dedim şurayı bir çeksem mi ki acaba takipçilerime. Çok güzel bir yer, sevdim, beğendim. Umarım siz de beğenirsiniz. Böyle biraz daha ileri gitmek istiyorum. Şu karşıda mağaralar var. O mağaralara gidebilir miyim diye düşünüyorum da. Şurada bir köprü var. Biz daha önce bu köprüden geçip burada mangal falan yaktığımız oldu. Yalnız burası bu seneki burası bu seneki yağmurlardan dolayı bayağı bir göçük oluşmuş. Her taraf yıkılmış. Köprü darmadağın olmuş. Biz bu köprüden geçiyorduk.
Bu köprü yıkılmış bu. Bu tamam, bunun işi bitmiş. Bu köprüyü yapacaklar arkadaşlar. Ben burada bu köprü için şikayetimi şimdiden bildiriyorum. Burası Yeni Coba'nın e, Kuşça köyüne bağlı olan yol. Lütfen burada kim bununla ilgileniyorsa, gerek muhtar olsun, e, gerek oradaki halk olsun, lütfen bu köprüyü yapsınlar. Ricamızdır. Biz bunu yetkililerden rica ediyoruz. Şimdi buradan geçtiğin zaman aracıyla e, şuradan gidiliyor. Şuradan gidiliyor. O yollar da kötüydü. En son geldiğimizde lütfen buralara bir çekip düzen verilsin. İnsanlar burada mangal yakıyorlar. Bu ağaçların altında oturuyorlar. İleride daha güzel yer var, çeşme var. Şu e, peri bacanın tam dibinde. Yol şuradan sola dönüyor. Buralar çok güzel yerler arkadaşlar. Bilenler zaten biliyorlar. Bilmeyenlere de buradan biz söylemiş oluyoruz. Buralar yağmurdan dolayı bayağı bir e, sıkıntı yaşamış. Buradan sel de gitmiş baksana. Buradan böyle sel akmış gitmiş. Şu mağaralara gitsem iyi olurdu da. Neyse ben şimdi burayı size göstereceğim arkadaşlar. Ama size söz veriyorum. Bir gün geleceğim. Tabi bu köprü yapılırsa lütfen arkadaşlar beni izleyen e, yeni Cobalı arkadaşlar olsun, gerek Kuşça arkadaşlar olsun, e, bu köprüyü yapmaları için rica ediyoruz. Bu köprüyü lütfen yapsınlar. Geleceğim buradan arabamla geçeceğim. Şu ileride çeşme var, orada mangalımı yakacağım. Ve buranın çekimi daha detaylı, daha geniş bir şekilde yapacağım. Evet arkadaşlar, burası yaklaşık iki milyon yıl önce kuruyan göldeki çökgenlerin yağmur ve e, rüzgarla oluşması sonucu oluşan Kuşça peri bacaları. Ve burası e, Yeni Coba Belediye, Cihanbeyli Belediyesi tarafından koruma altına alınmıştır. E, yani buranın değeri verilmeli. Buranın e, bakımı yapılmalı. E, öyle basitte alınacak bir yer değil. Burası gerçekten e, muazzam bir yer. Gezilecek, görülmesi gereken bir yer.
Burada çoban da var, koyunlar da var. Ağaçlarım herhalde bunlar ceviz ağacı olmalı. Ceviz ağacın yapraklarına benziyor. Ya şu çobanla bir iki dakikalık bir sohbet yapalım ya. Bakalım. Evet arkadaşlar, burada bir koyun sürüsü var. Ee, çoban var. Merhaba.
Merhaba.
Nasılsınız? İyi misiniz?
İyiyim sağ ol. Sen nasılsın? İyisin.
Teşekkür ederim. Sağ olun. Ee, nerelisiniz?
Kuşçalıyız.
Kuşçalısınız. Buranın adı herhalde Peri Bacaları bölgesi.
Ha, peri bacalar.
Evet.
Aynen.
Peki e, burada bir köprü var. Köprü yıkılmış. Ben şu an evet ben şu an bu köprünün yapılması için video çekiyorum.
Sel geldi ya. Ya. Tamam.
Ee, inşallah yetkililer sesimizi duyar.
Ha, yetkililer yapar ya.
Bu yaz Avrupacılar gelmeden önce bu köprü yapılır.
Aynen.
Ve bizler de gönül rahatlığıyla gelip burada piknik yaparız, mangal yakarız.
Aynen.
Buranın eşsiz, benzersiz güzelliğiyle tanışmış oluruz.
Aynen de öyle.
Ee, koyunlara gidiyorsun.
Ha, koyunlara gidiyoruz.
Senin mi yoksa çoban mısın?
Kendi malım. Kendi mal.
Ee, peki kendini bize kısaca bir tanıtabilir misin?
İsmim Abdurrahman Avcı.
Abdurrahman Avcı.
Avcı. Kuşçalıyız.
Avcı benim takipçilerim var.
Ha, doğru doğru.
Ee,
Kuşçalıyız. Yaylam işte şu ileride.
evet.
Çadırların olduğu yer.
Nerenin olduğu yer?
Çadırlar var ya şu ileride.
Ha. Tamam, ben o zaman bir günde senin için gelirim.
Ha, inşallah gelirsin.
Birazdan zaten birazdan telefonu da alırım.
Aynen.
Bir gün gelirim seninle, senin çiftliğinde veya senin bulunduğun yerde bir e, belgesel yapalım biz.
Tamam, o da olur.
Çok güzel olur.
Tamam, o da olur.
Peki buradaki e, insanlar mangal yaptıklarında size herhangi bir zarar, sıkıntı veriyorlar mı?
Yo yo yo, hiçbir zararı yok.
Tertemiz gelip tertemiz
Ha, ya her yeri kirletiyorlar.
kirleme, hmm, o da belediyenin e,
Ha. Yo yo, kendileri toplasa güzel olur da toplamıyorlar.
hayır, belediye belediye oraya bir çöp koysa. Şimdi burası
Koydular. Belediye oraya çöp de koydular.
evet evet çeşme var.
Çeşme de yaptılar. E, düzenli kullanmıyorlar ki millet. Millet düzenli kullanmıyor.
Hmm, onu onu da dile getirelim. Onu da dile getirelim ki e, buraya gelen
Aynen. Her yerde şişe biraları, poşetler var. Adam mangal yapıyor, ortalığını temizlemeyip çekip gidiyor.
e, bu da bir şikayettir tabi.
Aynen.
Tabi. Yani sadece şimdi e, arkadaşın da dediği gibi biz burada e, yetkilileri e, suçlamayalım. Buraya gelip mangal yakan arkadaşlar da temizliğe dikkat etmeleri gerekiyor. Buranın düzgün, temiz ve halka açık bir yer olması için oraların temiz olması gerekiyor.
Aynen. Temiz olması lazım.
Çok doğru söylüyor arkadaşımız. Bu arada maşallah koyunların da bereketli olsun.
Sağ ol, Allah razı olsun.
Kırpmışsın hepsini de.
Aynen.
Burada daha önce birkaç kere geldim. Şurada çeşme var dediğin gibi.
Ha çeşme var.
Orada mangal falan yaptık arkadaşlarım. Ee, sürekli hep buraya gelmeyi istemişimdir. Peki şu mağaralarda bir şey var mı? Genişliği ne kadar onların?
Ya, bu oda gibi ya.
Öyle mi?
Aynen.
Bir tane bir oda gibi.
Ha bir oda. Aynı bir oda.
Peki içinde tilki, kurt mu çıkabilir mi?
Yok ya, hiçbir şey yok.
Öyle mi?
Aynen. Kaç senedir buradayız yani.
Yani
Hiçbir şey görmüyoruz yani.
gidip kontrol edebiliriz yani.
Ha kontrol edip edebilirsin. Şu ileride bir mağara var.
Ha.
Şu, tam şu tepede.
Evet.
Orada üç dört oda var yani. Aşağı iniyorsun. İlk girişte bir oda, sonra tünelde bir iniyorsun.
Öyle mi?
Bir Yok, kendim gidiyorum.
Peki senin çobanın var mı? E, bir gün gelip burada e, seninle bir video çekse ben şimdi senin telefon numaranı alacağım.
Tamam.
Numaramı da vereceğim sana. YouTube'a da kaydedeceğim seni.
Tamam.
E, bu videonu da izleyeceksin. Beni de takip edeceksin artık.
Aynen inşallah.
Artık bu o, olmak zorunda.
Aynen.
Geldiğinde benimle o mağaraya gider misin?
Ha gideriz ya.
O zaman e, heh, bir gün önce, iki gün önce haber ederim.
Bir gün önceden haber ver bana. Ha, birlikte gideriz.
Sen günü zamanı ayarlarsın.
Aynen. Birlikte birlikte gidip bakarız.
Çağırırsın, ben gelirim. Evet. Evet arkadaşlar. İşte böyle yoldan giderken dedik bir video çekelim. Bir arkadaşa denk geldik. Teşekkür ederim onun ilgi alakasından dolayı. Bu da güzel oldu. En azından videomuzun içerisinde koyunu da görmüş oluyoruz. Vallahi arkadaşlar ben dün çok güzel bir video çektim. Koyunları kesiyordum, kuzuları yani kurbanları kesiyordum. Kurbanları kesiyordum, e, derilerini yüzüyordum. Çok da güzel orada muhabbet ettik, sohbet ettik yirmi dakika. Fakat ben bunu YouTube'a yüklemek istediğim zaman YouTube hemen bana uyarı verdi. Şiddet, kan, korkutucu falan diye e, YouTube bana uyarı verdi. O videoyu yükleyemedik. O yüzden e, bu akşam bir videomuz olmadığı için en azından onun yerine bu videoyu yüklemiş olacağız. E, şimdi biz YouTuber'lar e, dediğim gibi sözleşmeli olduğumuz için biz öyle sıradan her videoyu atamıyoruz. Şimdi Müslüman ülke değil e, YouTube'un sahibi. YouTube'un sahibi Amerikalı veya işte yabancı uyruklu. Adam diyor kan, kafa, kelle, deri, bağırsak, işkembe. Ben bunları istemiyorum. Bunlar e, bizde e, korkutucu şeyler olduğu için bunu yayınlamak istemiyorum. Size de reklam vermem diyorlar. O yüzden o videolarımızı iptal ediyorlar. İşte böyle sade, normal, düzgün videolar çekmemiz gerektiğini söylüyorlar. O yüzden o videoyu yayınlamadık. Bir günümüz heba olmuş oluyor. Neyse artık yerine bu videoyu koymuş oluruz. Kendinize iyi bakın. Eğer e, farklı şeyler görürsem ben tekrar onları çekeceğim. Yalnız bu köprü hakkında şikayetim var. Bu köprü lütfen en kısa zamanda yapılırsa çok mutlu oluruz. Buradan biz gelip buradan e, öbür tarafa geçip mangal yakmak istiyoruz. Evet.
Nana devam et, devam et.
Geçti geçti. Benim dediğim yer.
Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Bakın Kuşça yolun üzerindeki, yani burası Kuşça'ya bağlı. Görüyorsun buralar böyle çok güzel manzaraları var. İnsanlar burada mangal yakıyorlar, piknik yapıyorlar ailece. Şimdi bakın orada genç çocuklarımız, onlar da orada video çekiyorlar, resim çekiyorlar. Bak insanlar oraya gitmişler. Bir de şu ağaçların altında. Ya buralar muazzam yerler. Buralara biraz bakım yapılacak, hizmet yapılacak. Bu insanlar buralarda oturacaklar. Cumartesi, pazar günü vakit geçirecekler. Çok güzel yerler bunlar. Yani görülmesi, görülmeye değer yerler bunlar. Adeta işte peri bacaları dedikleri yer buralar işte. Nevşehir'e gitmeye ne gerek var? Mağarasını ararsan böyle güzel görünümlü, insan görünümlü dikey dağlarını mı ararsın? Karşı taraflarda da var. Çok güzel, muazzam yerler. E işte dediğimiz gibi buralara biraz e, belediye bakım yapacak, yollarını açacak, biraz buralara halka sunacaklar. İnsanlar burada pikniğini rahat rahat, rahat gönül rahatlığıyla yapacaklar.
Evet arkadaşlar, şimdilik bu kadar. Bugün de böyle kapatalım. Kendinize iyi bakın. Kanalımıza abone olmayı unutmayın lütfen.